Evet arkadaşlar, biraz önce e, bu bayan geldi. Şu anda aşağı indiriyorum kediyi. Ondan sonra kendisini de çekeceğim. Kedi elimde.
Asansör yokmuş canım.
Aç kedine bak. İyi olup olmadığını da gör. Ben de seni çekeyim kediyi aldığına dair. Aç aç kutusunu bak kedine. O kadar önemsiyorsun ya.
Ya niye resmini çekiyorsun ki?
Sanki bizi öldürdük sanki hayvanı.
Hayır. Hayır canım, resmini niye çekiyorsun? Kedinin resmini çek. Al çekiyorsun.
Hayır, görsünler senin alındığın.
Ha, tamam çekecekler, beni biliyorlar nasıl.
Sen çekildin zaten. Aç kedine bak.
Ya, hayır, hayır canım, niye resmini çektireyim?
Kedine bak. Hayır, kediye bak, kediye. Kedin iyi mi?
Ha, ya, hayır ben resim, hayır canım ben, ben veterinere götüreceğim ona. Bunu veterinere götüreyim ondan sonra.
Diyorum ki kedine aç bak. Bana hayır, orada açacaksın. Bu videoda o kedinin iyi olduğu görünecek. Aç kutusunu, burada bir yere kaçamaz. Kapı kapalı.
Hayır resmini niye çekiyorsun ki?
Resmini çekmiyorum. Kediyi çekeceğim. Açar mısın?
Hayır güzel şimdi ben onu şimdi.
Açar, polis çağırırım şimdi.
E, çağır.
Otur, aç, aç kutuyu.
Çağır, çağır.
Aç kutuyu.
Ya şimdi ben uğraşamam onunla.
Sen uğraşamazsan ben uğraşırım.
E, beni, beni, beni çekme.
Ver açayım. Ver açayım.
Tamam sen çek.
Ben çekeyim kedinin iyi olduğunu.
Ya kedi çek, beni çekme.
Kimsenin aklında bir şey kalmasın.
Kedi çek, beni, beni çekme.
Yarın bir gün çünkü senin elinde geberdiği zaman bu kedicağız bana kalkıp da kimse bir şey söylemesin. Aç arkasını.
Ö- önden çıkma ama içeri çıkmasın.
Şuradan ben çıkmasın diyerekten arasından açacağım. Gördüğünüz gibi. Ay pardon canım. Kedi burada iyi. Ondan sonra kimse kalkıp da soru yok benim kedime bir şey yapmışsınız etmesinizs demesin. Kameradan pek görünmüyor. Gel anneciğim gel. Bizim bodrum orası, korkma. Korkma korkma, orada şey yapıyor. Gel. Gel anneciğim gel.
Aa, aa,
Üsküdar'a mı gideceğim? Buradan kapının önünden <clears throat> aynı şekilde e, mavi minibüslere bineceksin.
anne.
Üsküdar motorlarının oraya götürecek seni.
Aha, tamam tamam. Anne.
Ya bırak bu annemleri, hadi git.
Korkuyorum.
Tamam.
Ay versin. Ya ben yavrularımı annem, annesine onları ver.
Sen yavrularından falan ayrılmıyorsun. Senin bütün o para toplama ilanlarını görmüşler. Seni zabıtaya veriyorlar.
E versinler ya, versinler.
Karakolda şikayet ediyorlar.
Hiçbir şey yapamazlar.
Utanmıyorsun. Tamam hadi yürü git hadi.
Ya senin, senin, senin de.
Hadi yürü, sus sus. Terbiyesiz karı. Neyse, gördünüz siz de. Kedi alındı. Daha ötesi yok.